Herkese merhabalar. Bugün sizinle birlikte beş yedi yaş aralığı için atkı çalışacağız. Atkımızın takımında yer alan bu bereyi de daha önce sizlerle birlikte çalışmıştık. Yapım videosuna ait bağlantı linkini yukarı kısmına ve açıklamalar kısmında yer verdim. Oradan berenin tarifine de bakabilirsiniz. Atkımızın uzunluğu yüz on santim. Eni ise on üç santim. Atkımızı yüz seksen bir zincirle başladık. Sizler diğer yaş aralığına göre hangi zincirle kaç metre çalışmalısınız, bununla ilgili detaylı bilgileri de açıklamalar kısmında yer verdim. Yine video içerisinde yazı olarak da yazmaya çalışacağım. Buralardan takip edebilirsiniz. Yine atkı yapımı ile alakalı başlangıç zincir sayısı gibi sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda belirtirseniz size ivedilikle dönüş sağlıyorum. Dilerseniz şimdi yapım videosuna geçelim. Atkımı örmek için kalın bir iplik tercih ettim. İpliğim yüz gram yüz otuz metre. Buna uygun olacak şekilde sizler de iplik seçebilirsiniz. İpliğim kalın olduğu için dört milim tığ kullandım. Şimdi öncelikle bir tane ilmek alıp kilit işlemiyle başlıyorum. Zincir çekeceğim. altı yaş için bir metre on santim kadar atkımın ölçüsü olacak. Dolayısıyla bunun için yüz seksen bir tane zincir çekmem lazım. Zincirlerimi çekmeye başlıyorum. Böyle ne çok sıkı ne çok gevşek. Bu şekilde zincirlerimi yüz seksen bir olana kadar devam ediyorum. yüz seksen bir adet zincirimi tamamladım. Tığımın üzerine bir tane ilmek alıyorum. İlk zincirime atlayıp ikinci zincirime batıyorum. Arkadan bir ilmek çıkartıyorum. Tığımda üç ilmek varken üçünü birlikte örerek yarım trabzan çalışıyorum. Bir sonraki zincire batmadan önce bu yarım trabzanda kalan şu son ilmeği şu şekilde alıyorum. Ve daha sonra altta gelen bir diğer zincirime batıyorum. Bakın hemen örmediğimiz bir sonraki gelen zincirime batıyorum. Arkadan bir ilmek çıkartıyorum. Bakın tığımda üç tane ilmeğim var. Ortadaki ilmeğim bir önceki yarım trabzandan kalan ilmek. Daha sonra bu üç ilmeği bu şekilde örerek çıkıyorum. Yine bakın son trabzandaki ilmeğime bu şekilde batıyorum ve hemen ilk gelen bir sonraki zincire batıyorum. Arkadan ilmeğimi alıyorum. Tığımda üç ilmeğim varken üçünü birlikte örerek çıkıyorum. Devam ediyorum. Ördüğüm trabzanın buradaki son ilmeğini alıyorum. Alttan da ilk gelen zinciri alıyorum. Arkadan ilmeğimi alıp üçünü birlikte örerek bitiriyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemimizi tekrar ediyoruz. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Tüm yapmam gereken işlem son trabzanın bu şekilde ilmeğini almak ve bir sonraki gelen zincire de batıp arkadan bir ilmek çıkarmak. Tığımda üç ilmek varken üçünü birlikte örmek. Zincirimin sonuna doğru geldim. Bakın yarım trabzanlarımı çalışarak son zincirime de aynı şekilde Örüyorum ve bitirdim. Toplamda yüz seksen adet bu şekilde yarım trabzan örmüş oldum. Şimdi bir üst sıraya geçerken bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Şimdi tığımın üzerine bir ilmek alıyorum. Buradaki zincire batmıyorum. Hemen ilk gelen trabzanın tepesinde bakın arka ilmeğine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Tığımda üç ilmek varken üçünü birlikte örerek yarım trabzan yapıyorum. Sıraya başlarken hep bu şekilde yarım trabzan çalışıyoruz. Daha sonra ise yarım trabzanın bakın buradaki son ilmeğini tığıma geçiriyorum ve bir sonraki gelen bakın trabzanın arka ilmeğini alıyorum. Arkadan bir ilmek çıkartıyorum. Tığımda üç ilmek varken üçünü birlikte örerek tamamlıyorum. Tekrar trabzanımızın son ilmeğine batıyoruz. Daha sonra altta gelen trabzanın arka ilmeğine batıyoruz. Bir ilmek çıkardım. Tığımda üç ilmek varken üçünü birlikte örerek bitiriyorum. Bu şekilde bu sırada da arka ilmeklerden alarak aynı bir ilk sırada ördüğümüz örgü modeli devam ettiriyoruz. İlk sıradan tek fark arkadaşlar arka ilmeklere batarak çalışmak. Ve bundan sonraki yapacağımız işlemlerde hep bu şekilde birbiri ardına aynı şekilde devam edecek. Bakın son ilmeği alıyorum trabzanın. Altta arka ilmekten batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Üçünü birlikte örüyorum. Her bir sırada yüz seksen olan trabzan sayımızı koruyacağız. İkinci sırada da sıra sonuna doğru yaklaşıyorum. Bakın son trabzanın ilmeğini alıyorum ve alttaki arka ilmeği alıp yarım trabzan yaparak bitiriyorum. Ve son trabzanımı da yaptım. İkinci sıram da bitti. Bu sırada da yine toplamda yüz seksen adet yarım trabzan elde ettim. Her bir üst sıraya geçerken bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Ve zincirimize batmıyoruz. Şimdi tığımızın üzerine bir ilmek alıp alttaki trabzanımızın arka ilmeğinden tığımızı geçiriyoruz. Buradan bir ilmek alıyoruz. Tığımızda üç ilmek varken üçünü birlikte örerek yarım trabzan çalışıyoruz. Bir sonraki trabzana ise bakın son ilmeğine batıyoruz ve alttaki trabzanın arka ilmeğini tığımızı geçirip buradan bir ilmek alıyoruz. Tığımızda üç ilmek varken üçünü birlikte örüyoruz. Artık öğrendik. Bakın sadece sıraya başlarken bir zincirle başlayıp normal yarım trabzan çalışıyoruz. Daha sonralar ise hep bu şekilde aynı.
Burada istediğimiz en genişliğine gelene kadar bu işlemlere devam edeceğiz. Bakın şöyle bitirdiğim atkımda da sizlerle paylaşmış olayım. Şu şekilde çıkıntılı sıraları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bu şekilde sıra çalışmışım. Burada atkımın en ölçüsü yaklaşık olarak on üç santim. Sizler sıra sayılarını arttırarak istediğiniz en genişliğinde çalışabilirsiniz. Atkımızın ucuna pomponları dikmeden önce uç kısımlarını bu şekilde bir iğne yardımıyla bir araya dik getirerek hafiften dikişini sağlayacağız. Her iki ucu bu şekilde iplikle büzme işlemini tamamladıktan sonra yaptığımız pomponları kenar uç kısımlarına dikiyoruz. Pomponların da dikişini tamamladıktan sonra atkımızı tamamıyla bitirmiş olduk. Bu atkının daha öncesinden de beresini çalışmıştık. Bu berenin tarifini de açıklamalar kısmında yer verdim. Oradan tıklayıp keyifle örebilirsiniz. Böylece bir projenin daha sonuna gelmiş olduk. Hala daha kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Bu videoya beğeni ve yorum yaparsanız da çok sevinirim. Başka bir örgü tarif projesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.